Merhaba futbol severler. Bugün Türk futbolunun kalbinin attığı, nefes kesen, yıllardır sahalarda, tribünlerde ve ekran başında milyonları peşinden sürükleyen o büyük rekabetten bahsedeceğiz. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Evet, Türkiye'nin en büyük, en eski ve en heyecanlı derbisine hoş geldiniz. Tarih yapraklarını biraz geriye saralım. 17 Ocak 1909, İstanbul'un Kadıköy semtinde bir futbol sahasında, Papazın Çayırı'nda, Türk futbolunun en köklü rekabeti başlıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray ilk kez karşı karşıya geliyor. İlk maç Galatasaray'ın 2-0'lık galibiyetiyle sonuçlanıyor. Ancak bu sadece bir başlangıç, bir daha hiçbir şey aynı olmayacak. Bu maç Türk futboluna damga vuran iki devin kapışmasının kıvılcımıydı. O zamanlar İstanbul Ligi'nde karşı karşıya gelen bu iki takım, Cumhuriyet öncesi dönemde de birbirlerine rakip olmaya devam etti. Galatasaray, futbolun öncülerinden biri olarak sahaya çıkarken Fenerbahçe ise Türk oyunculara ağırlık veren bir yapı kurmuştu. Bu yıllarda Galatasaray biraz öndeydi ama Fenerbahçe de boş durmadı. 1959'da Milli Lig kurulduğunda artık bu rekabet sadece İstanbul'un değil, tüm Türkiye'nin meselesi olmuştu. Fenerbahçe ilk lig şampiyonluğunu kazandı ve savaş resmen başladı. Peki ya bu derbide kimler oynadı, kimler sahneyi ele aldı? Türk futbolunun unutulmaz isimleri Metin Oktay ve Lefter Küçükandonyadis. İkisi de sahaya çıktığında sadece rakipleriyle değil, tarihle de savaşıyordu. Metin Oktay'ın Galatasaray formasıyla attığı goller hala hafızalarda. O kadar ki bir maçta ağları delip geçmişliği bile var. Lefter ise Fenerbahçe için sadece bir futbolcu değil, tam anlamıyla bir efsaneydi. Ver Lefter'e yaz deftere sözü onun sahadaki yeteneğini özetliyor. Şimdi gelin Fenerbahçe Galatasaray derbisinin en olaylı anlarına göz atalım. Türkiye Kupası finali, yıl 1996, Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 1-0 yeniyor ve kupayı alıyor. Evet, Kadıköy'de kupa kaldıran ilk takım Galatasaray. Ama durun, Fenerbahçe de bu işin peşini bırakmıyor. 2002-2-2 sezonuna gidelim. Kadıköy'de oynanan maçta Fenerbahçe Galatasaray'ı tam 6-0 yeniyor. Bu skor hala dillerde. O gün Kadıköy'de neler oldu, nasıl oldu bilinmez ama bu galibiyet Fenerbahçe'nin tarihine altın harflerle yazıldı. Derbi sadece sahada mı yaşanıyor? Kesinlikle hayır. Tribünler bu işin en büyük parçası. Fenerbahçe'nin 12. adamı ve Galatasaray'ın ultraslanı her derbiye damgasını vuruyor. Kadıköy'deki Şükrü Saracoğlu'nun atmosferi mi dersiniz yoksa eski Ali Sami Yen'deki cehennem mi? Her iki taraftar grubu da derbinin havasını tamamen değiştiriyor. Öyle ki sahada ne olursa olsun tribünler bu rekabetin en ateşli destekçileri.
Derbi yıllar geçtikçe büyüyor, globalleşiyor. Artık Fenerbahçe-Galatasaray derbisi sadece Türkiye'de değil, dünya çapında izleniyor. Her iki takımın da Avrupa'da elde ettiği başarılar bu rekabeti uluslararası platforma taşıdı. Özellikle Galatasaray'ın UEFA Kupası zaferi ve Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi çeyrek finali, iki takımın da Avrupa'da kendini gösterdiği dönemlerdi. Şimdi bu iki dev yine Türkiye'nin en büyük futbol sahnesinde kozlarını paylaşacak. Şimdi gelin bu büyük rekabeti biraz da rakamlarla inceleyelim. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki maçlar sadece tarihe geçen olaylarla değil, aynı zamanda ilginç istatistiklerle de dolu. İşte derbi tarihinin en dikkat çeken rakamları: Fenerbahçe ve Galatasaray bugüne kadar tüm resmi müsabakalarda 400'ün üzerinde kez karşılaştı. Bu derbiler lig maçlarından Türkiye Kupası'na, Süper Kupa'dan özel turnuvalara kadar birçok farklı arenada oynandı. İki dev kulüp arasında rekabet o kadar uzun soluklu ki her maç adeta bir tarih sayfası gibi. İlk maç 17 Ocak 1909 Galatasaray'ın 2-0 galibiyetiyle sonuçlandı. En son maç 19 Eylül 2024 Fenerbahçe 1-0 kazandı. Peki ya galibiyetler, kim daha fazla kazandı? Bu konuda Fenerbahçe'nin genel bir üstünlüğü var. Özellikle Kadıköy'de oynanan maçlarda Fenerbahçe'nin bariz bir hakimiyeti bulunuyor. Ancak Galatasaray da bu dengeyi son yıllarda kritik galibiyetlerle koruyor. Fenerbahçe'nin galibiyet sayısı resmi ve özel maçlarda genel olarak Fenerbahçe, Galatasaray'a karşı biraz daha fazla galibiyet almış durumda. Galatasaray'ın galibiyet sayısı ancak Galatasaray'da özellikle kupa finallerinde ve kritik lig maçlarında aldığı galibiyetlerle rakibini sık sık zorluyor. Kadıköy ve Ali Sami Yen Nef Stadyumu istatistikleri ev sahibi avantajı derbilerde her zaman büyük önem taşır. Kadıköy, Fenerbahçe'nin kalesi gibidir. Özellikle 1999'dan 2020'ye kadar geçen süre boyunca Galatasaray, Kadıköy'de galibiyet yüzü göremedi. Öte yandan Galatasaray da kendi evinde genellikle daha avantajlı oldu. Kadıköy'de Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin Kadıköy'de uzun süre Galatasaray'a karşı yenilmeme serisi bulunuyor. 20 yılı aşkın bu seri 2020 yılında Galatasaray'ın 3-1'lik galibiyetiyle sona erdi. Ali Sami Yen Nef Stadyumu Galatasaray'da kendi sahasında Fenerbahçe'ye karşı başarılı sonuçlar aldı. Özellikle Ali Sami Yen'deki cehennem atmosferi rakipler için zorlayıcıydı. Şimdi ise unutulmaz farklara göz atalım. Bu derbide alınan en farklı galibiyetler taraftarların aklından hiç çıkmıyor. Fenerbahçe'nin en farklı galibiyeti, 6 Kasım 2002'de oynanan ve Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 6-0 yendiği maç, derbi tarihinin en farklı skoru olarak tarihe geçti. Bu maç hala Galatasaraylı taraftarların hafızasında bir yara, Fenerbahçeliler için ise büyük bir övünç kaynağı. Galatasaray'ın en farklı galibiyeti, 12 Şubat 1911'de Galatasaray, Fenerbahçe'yi 7-0 mağlup etti.
Bu skor, Galatasaray'ın derbi tarihindeki en büyük farkla galip geldiği maçlardan biri olarak biliniyor. Golcüler derbinin en büyük kahramanlarıdır. Peki bu büyük rekabette kimler tarihe geçti? Galatasaray'ın en golcü ismi Metin Oktay. Galatasaray'ın efsane futbolcusu Metin Oktay, derbi tarihinde attığı 19 golle bu rekabette adını zirveye yazdırmış bir isim. Onun golleri Galatasaray için unutulmaz anlar yaratmıştır. Fenerbahçe'nin en golcü ismi Zeki Rıza Sporel. Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Zeki Rıza Sporel, derbide 27 gol atarak bu rekabetin en golcü ismi oldu. Onun golleri Fenerbahçe-Galatasaray derbisinin tarihine altın harflerle kazındı. En çok forma giyen oyuncular, bazı oyuncular bu derbiyi oynamakla kalmadı, adeta bu rekabetin birer parçası oldular. İşte derbide en çok sahaya çıkan isimler: Fenerbahçe adına Rıdvan Dilmen ve Volkan Demirel, derbide en fazla forma giyen isimler arasında yer alıyor. Galatasaray adına Bülent Korkmaz ve Fernando Muslera, Galatasaray formasıyla derbiye en çok çıkan oyunculardan. En gollü derbi, 18 Kasım 2000'de oynanan Fenerbahçe-Galatasaray maçı 4-4'lük skorla tarihe geçti. Bu derbi son derece heyecanlı bir şekilde sona erdi ve en gollü derbiler arasında yer aldı. İşte böyle futbol severler. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki bu büyük rekabet sadece bir futbol maçı değil, bir tarih, bir tutku, bir efsane. Yıllardır sahalarda, tribünlerde, sokaklarda, televizyon başında yaşanan bu rekabetin heyecanı hiç bitmedi, bitmeyecek de. Bu derbi sadece futbol değil, bir tarih sahnesi. Bir sonraki karşılaşma yine nefes kesecek, bunu biliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bu heyecana ortak olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her maç, her anı ve her galibiyet yeni bir hikaye demek. Bildirimleri açarak futbolun nabzını birlikte tutalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbolun ateşi hiç sönmesin.